Böyle sorunca da ben neler yapmışım diyorum ya.
Dur bir dakika. Annemleyiz. Dinliyor ama asla yargılamıyor.
Bir dakika.
Tamam mı? Hazır mısın? Bir. Şimdi benim çocukluk yıllarımda, benim yaşıtım herkes şu an anlayacaktır beni. Çok özel bir oda vardı. Tozsuzken bile tozu alınır ve asla o odaya kimse giremezdi. Tabii biliyorsunuz o malum odayı, misafir odası. Anne niye misafir odasına sokulmuyorduk?
Kirlenmesin diye.
Hayır hayır. Yani 40 yılda bir hani özel bir misafir gelecek. Biz niye o odaya giremiyoruz? Gelelim ikinci mevzuya.
O zamanlar öyleydi.
He öyleydi. O zamanlar dantel yapmak vardı. Ben dantel yapmayı hiç beceremezdim. Annem de beni zorbalardı. Herkes yapıyor da sen yapamıyorsun. Niye beni başkalarıyla kıyaslıyordu?
Bir ilmi çekemiyordun yavrucuğum.
Niye benim de başka yeteneklerim vardı? Ve onu hep dert edindim. Allah'ım diyordum yani dantel yapamazsam ne olacak? Yaşayabilecek miyim? O derece <laughs> düşünüyordum. Üçüncüsü de asla almak istemediği kek kalıbı. Annemin bir arkadaşı vardı. O kek kalıbında yapardı. O kadar beğenirdim ki o kalıbı. Sen, tamam aynı tarif ama çok hoşuma gidiyordu böyle şekil olarak. Diyordum keşke annem de bu kalıbı alsa. Annem de ısrarla almazdı. Neden almadı? Şimdi açıkla.
Aynı tat veriyordu. Fark eden bir şey yok. Sadece görsel.
Ama ben şekil olarak seviyordum.